Hadi git. Ortalık boşaldı.
Hiçbir yere gitmiyorum. Senin neler çevirdiğini öğreneceğim.
Öğrenip ne yapacaksın? Senin gücün kuvvetin yeter mi sanıyorsun?
Neden yetmesin?
Abim ölürken neredeydin?
O benim de abimdi.
Eğlence bitti küçük hanım. Bundan sonrası benim yolum. Hadi var git yoluna.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Hilal git.
Mehmet gitmiyorum dedim.
Hilal git!
Bu burada ne arıyor Mehmet? Sen ne haltlar karıştırıyorsun?
Bilmiyorum, benim haberim yok bunlardan.
Kimin yeri burası?
Bilmiyorum. Bu adrese gel dediler.
Kimler?
Kovacılar.
Bunlar ne? Limandaki hangarın krokileri.
Allah kahretsin. Tuzak bu. Hadi yürü.
Hilal.